Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fort Nights At Freddy's 3'ün Türkçe dublajını yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Fort Nights At Freddy's yaklaşık 5 dakika önce ikisini yaptım. Birini yaptım arkadaşlar 2 dakika önce. Şimdi bunu da yine yapıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler başlıyor.
Doktor Lale ile işini Feryat Bey servisine zorla
Of ya, canım sıkıldı. Gelen giden var mı bakayım.
Ve doğuştan bir yapısı.
Bu ne lan?
Kendi de evlat sahibi olunca bu hususlardaki tutumu bariz değişti.
Tipe bak. Allah'ın tipsizi. Bas git.
Yalnız doktor
Aha mal oldu. Lan vantilatör kırıldı senin sen. Neyse ben devam ediyorum. Lan nereye gitmiş?
maalesef.
Ne bakıyorsun ya? Allah'ın malı. Cambu yapıyorsun hayvan. Tango müziği mi? Hadi tango yapalım. Ha, Freddy'ymiş. Allah belanı. Kapa kapa. Mangle. Cupcake. Bonnie. Ben Purple Man.
Siz gayet iyi olduğuna göre ben seni evine bırakayım anneciğim hadi.
Onlar kostüm değil mi? Evet. Deneyeyim mi acaba? Salaklar anlamaz.
Bırakamam seni.
<laughs>
Hadi. Hadi gidelim. Çok yorgunum.
Geldim. Geberteceğim onu.
Lale ile işim
Ne haber lan? Bir sorun var mıydı kardeş? İyi işte. Bir sorun var mıydı?
Necip Beyciğim, siz de helak oldunuz. Hadi gidelim.
Helal. Merak etme. Face'i falan atarım. Hadi bay. Bay bay abi.